Herkese merhabalar, ben Doktor Nezih Karaca. Sizlere sivilce akne oluşum mekanizmalarını anlatmıştım. Akne neden oluşur, nasıl oluşur, nasıl bir mekanizma ile ortaya çıkar? Aslında orada sadeleştirilmiş bir dille size anlattım. O videoyu izlemediyseniz önce o videoyu izleyin, sonra bu videoyla devam etmenizi öneririm. Çünkü akne sivilce probleminiz varsa bunu önleyecek ve bunların tedavisinde sizi destek sağlayacak basitleştirilmiş üç adım anlatacağım. Tabii ki bu sizin mevcut sivilcelerinizi, beyaz nokta, siyah noktalarınızı, gözeneklerinize fayda edecek bir çözüm. Ama ileri seviyedeyse, altta hormonal bir problemleriniz varsa bunlar yeterli olmayabilir. O yüzden bunu dikkate alın ama bunlar size fayda sağlamada yetersiz kalıyorsa mutlaka bir doktor desteğine ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Şimdi gelelim aknenin çözümünde, yani sivilcelerinizi toparlamada etkili olduğu bilinen en basit üç adım ne? bir. Doğru temizleyici. iki. Retinol ya da retinoid içeren bir ürün. üç. Doğru nemlendirici. Bu üçünü birlikte bir arada doğru şekilde kullanırsanız mutlaka fayda görür. Mutlaka güzel bir cilde sahip olma yolunda adımlar atmış olursunuz. Şimdi biraz daha detaya girelim. Önce temizleyiciye geçelim. Temizleyici seçiminde arkadaşlar mutlaka içeriğinde salisilik asit olan bir temizleyici seçmenizi öneriyorum. Çünkü salisilik asit B H A dediğimiz, B H A dediğimiz bir asittir. Yani bu asitler hücre duvarlarında mikro peeling yaparak sizin o bölgedeki tıkaçlarınızın açılmasını sağlar. Oradaki sivilcelerin kurumasında çok önemlidir ve her şeyden önce bir önceki videoda anlatmıştım. Aknenin oluşumundaki temel mekanizma neydi? Yağ bezlerinin sebum üretiminin fazla olmasıydı. Onu dengelemede en önemli maddelerden bir tanesidir. O yüzden mutlaka salisilik asit içeren bir temizleyici seçmeniz çok önemli. Bunun için size önereceğim birkaç ürün olacaktır. Örneğin CeraVe denen bir marka var. Orada glikolik asit içeren temizleyici temin edebilirsiniz. Yine benim kliniğimde olduğu için gösteriyorum. Glikolik asit cleanser dediğimiz O S L'nin bir ürünü. Burada içinde glikolik asit, salisilik asit var ama yine bu asitlerin tahriş edici etkisini önlemek için içinde pantenol ve aynı zamanda e, vitamin E ile zenginleştirilmiş bir ürün. Sabah akşam mutlaka salisilik asit içeren bir temizleyici ile günde iki defa yüzümüzü yıkıyoruz. Bu çok önemli. Sonraki mekanizma ne demiştim? Retinol ya da retinoid içeren bir ürün kullanmak. Sabah akşam yüzümüzü temizledik. Akşamları yüzümüzü temizledikten sonra retinol ya da retinoid içeren bir ürün kullanmanız çok önemli. Bu arada retinol ile retinoidin farkını biliyor musunuz? Bunun farkını da öğrenmek için daha önceki videolarımdan retinol ve retinoid başlıklı videomu izlerseniz ikisi arasındaki farkın detayını daha güzel bir şekilde öğrenirsiniz. Çünkü sadece onun için bir video yapmıştım. Retinol ya da retinoidden birini tercih ettiğinizde yine direkt olarak ana mekanizma olan yağ bezlerinin çalışmasını dengelemede anahtar olarak görevli bir içeriği uygulamaya başlamış oluyorsunuz. Yani bunu sağladığınız zaman otomatik olarak yağ bezleri dengeleniyor ve bu sayede beyaz nokta, siyah nokta oluşumu ve daha sonra ortaya çıkacak olan sivilce gelişimi bloke edilmiş oluyor ve bu sayede yeni sivilce oluşumunu önlemede ve olanların hızlı tedavi edilmesinde gerekeni yapmış oluyorsunuz. Retinoid olarak ise daha ilaç türevi ürünler, eczane satılan ürünler olduğu için tahriş edici özellikleri daha yüksektir. Onları kullanırken dikkatli kullanın. Günde bir kez akşamları kullanırken çok az miktarda sivilce olan noktalarınıza uygulayın. Küçük pullanmalar olabilecektir. Retinollerde daha düşük olmakla beraber retinoidlerde daha yüksek düzeyde olacaktır. Kullanabileceğiniz retinol ürünleri olarak da The Ordinary markasının Granactive Retinoid'i güzeldir. Yine O S L'nin Granactive Retinoid dediğimiz ürünü yine benzer şekilde aynı etken maddeye sahip olduğu için gönül rahatlığıyla günde bir kez geceleri kullanabilirsiniz. Yine O S L'nin retinol içerikli ürünleri de var. Yani retinol ya da Granactive Retinoid seçebilirsiniz ama hangisini tercih edeceğinizi çok önemli değil. Önemli olan şu: eğer çok hassas bir cildiniz varsa Granactive Retinoid'i tercih edin. Dayanıklı bir cildiniz varsa, her şeye tahriş olmazsa retinol gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Çünkü retinoller hafif tahriş edicidir ama Granactive Retinoid'de öyle bir risk yoktur. Günde bir kez geceleri sivilce problemlerinize, özellikle T bölgenize, yani alnında, yanakta sivilce olan bölgelerinize yüzünüzü temizledikten sonra retinol ya da granaktif retinoid veya retinoid içeren bir ilaç düzenli uygulamanız sizin için çok anahtar rolde önemli. Bu sizin tedavinizin en önemli parçası. Ne yaptık? Sabah akşam salisilik asit içeren bir temizleyici kullandık. Günde bir kez geceleri retinol ya da retinoid içeren bir içerik kullandık ve son parametre: doğru nemlendirici seçimi. Doğru nemlendirici niye önemli? Bakın, iki şeyden önemli. Bir, kullandığınız salisilik asit ve retinoller ciltte hafif bir peeling etkisi yapar. Onun tahriş edici etkisini önlemek ve oradaki derinin bariyerinin bütünlüğünü korumak için nemlendirici seçimini doğru yapmanız çok önemli ve aynı zamanda cildin nemli olması dolaylı yoldan yağ bezlerinin çalışmasını etkilemektedir. Nasıl etkilemektedir? Cildim benim nemli, biraz daha az üreteyim diyecektir vücudunuz. O yüzden çok önemli. Nemlendiriciyi de özellikle sabah akşam kullanmanızı öneriyorum. Sabahları temizleyiciden sonra, akşamları ise temizledik. Retinol, retinoid kullandık. En son nemlendiriciyi kullanmanızı öneriyorum. Nemlendirici seçiminde de sizin cildinize özel olarak mutlaka su bazlı bir nemlendirici kullanacaksınız. Yağlı nemlendirici yasak. Su bazlı bir nemlendirici kullanacaksınız. Su bazlı nemlendiricilerden Bioderma'nın, La Roche-Posay'in çok güzel ürünleri var. Cetaphil çok su bazlı ürünleri iyidir. Yine bunlarda komedojenik olmayan su bazlı olanlarını tercih edin.
Seradolin Hidro çok güzeldir. Çok severek verdiğim bir üründür. Yine O S L'nin Hidrosoft yine su bazlı bir üründür. Hidro aklınızda kalsın. Hidro demek su bazlı. Yani Seradolin Hidro, Hidrosoft, Bioderma, La Roche-Posay bunların hepsinin su bazlı ürünleri var. Bunlardan bir tanesini gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Yani özetle bu üç basamağı çok düzenli kullanmanız anahtar rolde ve ben ne zaman cevap alabilirim diye sorarsanız da üçüncü dördüncü haftadan sonra fayda görmeye başlarsınız. üç ay kullanın arkadaşlar. üç ay. Çünkü esas etki ikinci aydan sonra başlar. üçüncü dördüncü haftadan sonra olumlu etkilerini görmeye başlarsınız. ikinci aydan sonra daha çok görürsünüz. üç ay düzenli kullanmanız çok önemli ve bütün bunlarla yeterli faydayı görüyorsanız başka hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Bunlarla devam edin. Ama bunlara rağmen hala daha dirençli akne, sivilce, bir türlü baş edemediğiniz çene hattında problemler, sivilce problemleri, vücudunuzda sivilce problemleri varsa doktorunuza gelin, gereken desteği, ilave desteği yapalım. Bu kullandıklarınız doğru fakat ilave desteği yapalım. Çok daha etkili tedavilere ihtiyacınız var demektir. Çünkü altta hormonal veya yağ bezleriniz normalden çok çok fazla çalışıyorsa bunlar o zaman yeterli gelmeyebilir. Gereken desteği doktorunuz sağlayacaktır. Görüşmek üzere. Bir sonraki videolarda da istediğiniz bir konu varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, abone olmayı ihmal etmeyin.